KızVızVız.
Ah, ah, bugün hava ne kadar da güzel. Parkta da kimse yok. Keyif benim keyfim. Ah, bu da bitti. Ah, bu bardağı atmak lazım çöpe. Çok da uzakmış ya. Ben bunu buradan basket atarım. Ah. Hadi Gül, gel parkta oynayalım. Raf.
Hı? Aman çocuklar geliyor ya, keyfim kaçtı.
<laughs> Loli, hadi beni salıncakta salla. Hop. Raf. <laughs> Raf. <laughs> Daha hızlı, daha hızlı. <laughs> Raf, raf. Gül, hadi artık biraz da kaydıraktan kayalım. Raf. Tamam. Raf, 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 raf. Ih, aa, ayağım, ayağım. Oy, ah. Loli ne oldu? Loli ne oldu? Aa, raf, raf, raf. Oo, patime cam batmış. Burada cam kırıkları var Gül. Sen uzak dur. Oo, olamaz. Kanıyor. Seni Ayşe'ye götürmeliyim. Hadi gel. Ayşe, Ayşe yardım et. Gül, Loli, ne oldu? Çocuk parkında oynarken Loli'nin ayağını cam kesti. Raf, raf.
Ne? Çocuk parkında. Oo, kanıyor, biraz fazla derin kesilmiş. Hemen müdahale etmek lazım. Evet, hazırım. Şimdi ilk önce dezenfektan sıkalım yaraya. Evet. Şimdi bu camı buradan dikkatli bir şekilde çıkartacağım Loli. Evet, cam parçasını çıkardım. Loli, bu kesik biraz derin. Dikiş atmam gerekecek. Şimdi patini uyuşturacağım ve sen bir şey hissetmeyeceksin. Hiç merak etme. Evet. Hissediyor musun bir şey? Tamam. <laughs> Dikiş malzemeleri. Şimdi başlıyorum.
Evet, dikişin bitti. Şimdi kesiyorum. Hop. Daha sonra da yarayı kapatacağım. Tamamdır Loli. Geçmiş olsun. Birkaç gün üzerine basma. Güzelce dinlen. Merak etme, çabucak iyileşirsin. Görüşürüz arkadaşlar.